Selamünaleyküm. Şimdi böyle bir ceket aldım kendime. Bugün geldi. Bunu kombinlemek çok istiyorum. Ama bugün tüm gün evdeyim. Hiçbir yere gidesim yok. O yüzden bir yere gidiyormuşum gibi hazırlanacağım. Çaktırmayın. Aşkım selam. Bugün festivale gidiyoruz. Bunu kombinleyeceğiz. Tam festivallik değil mi? Şöyle bir elbise giyeceğim. Elbisenin güzelliği şaka mıdır? Çok güzel. Şimdi bu videonun ana fikrine. Ceketim. Yani şimdi arkadaşlar birazcık heyecanlanmış olabilirim. Sırf bunu kombinleyebilmek için önüme gelen ilk kombini de yapmış olabilirim. Hemen düzeltip geliyorum. Şimdi üstüm böyle oldu. Bu arada vazgeçtim. Festivale gitmiyoruz. Spordan çıkmışız. Kafede oturacağım. Ayakkabı olarak bunları giyeceğiz. Çanta olarak da bu. Vazgeçtim. Bununla ata binmeye gidiyoruz. Ata binme kombinim bu şekilde. Bence tam. Beni yolda görseler ki bu kız ata binmeye gidiyor. Okey, tamam. Bunları kombinleyebildiğim için gerçekten çok mutluyum. Görüşürüz aşkım. Ben de bunları çıkartıp birazdan yatağıma geçeceğim.